Tuna Avcı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arıza belirtisi direkt bu şekilde olan araçlar için belirtiyorum. Start verdiğinizde bu şekilde cızırtı sesi duyar ve araçta anormal dışı hareketler özellikle kadranda görürseniz bunun tek sebebi akü bitmiştir arkadaşlar. Herhangi bir işlevsel olarak farklı portföy ve parçalarla uğraşmanıza gerek yok. Direkt aracınıza akü takviyesi yaparak bu durumu ortadan kaldırabilirsiniz. Tekrar start vereceğim. Gördüğünüz gibi aracınız bu şekilde size tepki verdiğinde akünüz bitmiş demektir.
Evet. Bas bakalım abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar akü takviyesi ile bu şekilde aracınızı sizler de tekrar çalıştırabilirsiniz. Dediğim gibi bu gibi durumlarda her zaman bagajınızda da takviye kablosu bulundurmanızı sizlere tavsiye ederiz. Çok basit bir arıza bu şekilde giderilmektedir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.